YouTube, bugün yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün ana hesabımızdayız. Bir tane işçimiz boş ve ganimetlerimiz tıka basa ağzına kadar dolu ve on saat sonra iki tane daha işçimiz boşa çıkacak. Onları da yükseltmeyi bırakacağız. Kahramanlarımız bu arada boşa çıkacak işçiler. Geri kahramanlarımızı yükseltmeyi bırakacağız. Onun dışında e, videoya hoş geldiniz. Bir de e, bilgi olarak söyleyeyim, biraz hastayım. Sesimden belki belli oluyordur. O yüzden bugün çok bağıramayabilirim. Boğazım ağrıyor da biraz. Klan kırk sekiz kişi olmuş bu arada. Ee, klana gelmek isterseniz arkadaşlar klanımız şu şekilde. Şöyle göstereyim. Gelebilirsiniz. bin altı yüz kupa ve üstü olmanız yeterli. Arkadaşlık isteği gelmiş ama düşük köyleri ve tanımadıklarımı kabul etmiyorum. Ee, klana gelirseniz klandakileri kabul edebiliyorum. Şuradan bir tane istek yolladım. Onun dışında ee, şuradaki etraftaki çer çöpleri biraz toparlayalım. Şimdi arkadaşlar atölyemiz max seviye oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, işimiz boşaldı ya. Atölyeyi yükseltmiştik. Şimdi bu kadar ganimetimiz var. Bu kadar ganimetle ne yükseltebiliriz? altı nokta üç milyonu ordu kampları mantıklı. Depolar var yükseltecek. Depolar mantıklı. Onun dışında X sayı var. yedi nokta dört milyon. Şunu da temizle bakalım, hemen kaldır onu da. Gayet güzel. Duvarlarımızı yükselteceğiz. Ee, aslında araya dört günlük belediye binası sıkıştırabiliriz. dört gün altı saat çünkü. Şurada tam arada kalıyor. Büyük ihtimal belediye binasını yükselteceğiz ya. beş nokta altı milyon. Şu temize hem, e, klan savaş ligleri yaklaşıyor. Liglerde belediye binamızın max olması bizim çok ama çok işimize gelir. Bu arada etkinliklerden ne gelmiş? on dört tane goblin, bir tane süper atıcı kullanılmalı diyor. on bir tane domuz binicisi kullanılmalı diyor. Bunları da yapacağız. Ee, ama biraz fazla diyormuş açıkçası. Buradan birlik bassam mı? Bas, basalım ya. Süper duvar yıkıcı açalım. Ee, görev var. Şey birliği aç diye. Ee, işte süper birlik aç diye başarım var. Onun için yapalım. Burada zeplinlerimiz üretiliyor. yirmi dakikada bir. Aslında zeplin değil, kaya balonu da artık üretebiliriz diye düşünüyorum. Hem belki kaya balonu isteyen olur. Şu arkadaşı zeplinini attım Yiğit'e. Hüseyin Tomruk Atar istemiş ama ben de Tomruk Atar ne yazık ki yok. Şöyle üç tane kaya balonumu yükselttim. Şimdi arkadaşlar şu kütükleri temizlemeye devam. Bir tane, oo, bayağı çer çöp birikmiş köyümüzde ya. Şunları alalım. Şu duvarları yükselteceğim. Kaç tane şey yükseltebilirim ben şu an? iki milyon, iki milyon, ee, altı nokta yedi kalır. Tamamdır. iki tane duvar yükseltebiliyorum.
Biraz ganimet de kasacağız bu arada. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle seç. Şurayı sekiz milyona yükselttin, tamam mı? Şurayı iki milyona yükselttin. Şurayı iki milyona. Şurayı iki milyona. Gayet güzel. beş nokta altı milyon. Şunu al. Yanlış yere tıkladım. Şuraya gel. Bu arada e, başkan saldırılarımız da bitti arkadaşlar. E, altı yüz altmış almışız. Savunmadan yetmiş iki, saldırıdan beş yüz seksen sekiz, altı yüz altmış altı iyi bir oran bu arada. E, toplamda üç yüz bin ganimet kasmışız. Saldırı sayımız falan. yüz yetmiş dokuz kupa almışız. Gayet güzel. bin dört yüz yetmiş bir olmuşuz. E, altın üç ligine terfi etmişiz. bin dört yüz yetmiş bir kupadayız. yüz yetmiş beş klan T P'si kazanmışız. Şurada klanımızdaki saldırı yapan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum buradan. Onun dışında on altı tane köyde gelmişiz. Maşallahımız var. Gayet güzel. Büyücü Vadimiz max değil değil mi ama? Önce Büyücü Vadisi'ni maxlayın arkadaşlar. Klandaki arkadaşlar buradaysa, duyuyorsa beni. Ee, ondan sonra başkenti maxlayalım. Bizim için önemli bir şey bu. Başkenti yükseltmeden Büyücü Vadisi'ni yükseltin. Çünkü bak burada full başkente vermişsiniz. Önce Büyücü Vadisi'ni maxlayalım. Lütfen başkenti yükseltmeden önce. Bu her zaman için geçerli. Her yeri maxlamadan başkent binasını yükseltmiyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi klan savaşında ne alemdeyiz hiç bilmiyorum. dört saatimiz kalmış. Güzel bir şekilde yeniyormuşuz. Saldırılarımızı da yaparız, e, klan savaşındaki. Şu kütüğü de alabilir misin? Şimdi birazdan ganimet saldırılarımızı yapacağız. Şu kütüğü alsın bakalım. Ben başka temizleyecek bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Yan köyde kahramanımız on sekizinci seviye yükseldi. Ee, şu saat kulesini bas. Allah, yanlış şeyi aldım. Şu çer çöpü temizleyelim. Ee, burada depolar var yükseltilebilecek galiba. Yo. Depolarımız max. Belediye binası var. Bu var. Ee, onlara ganimetimiz yetmiyor. Araştırma yapamıyoruz max. Bunu yükseltemiyoruz. Tamam, burada ganimete ihtiyacımız var biraz. Ee, ganimet de alamıyoruz. Ee, on altı saati var, beklememiz lazım. Tamamdır arkadaşlar. İlk saldırı için ben hemen köy bulup geliyorum. Arkadaşlar iyi ganimet olan bir köy pek bulamadım. Maksimum bu çıktı valla. Buna da artık saldıracağım, yapacak bir şey yok. Bu arada sesler nasıl bir ona bakacağım. Ee, okey. Biraz ben sağır olmayayım ama lütfen. Şöyle sinsi goblinlerimi atacağım. Güle güle saldırıyorlar. Sondalarını aldık mı zaten ganimetin tamamını alıyoruz. Tamamen ölü bir köy. Al bakayım.
Daha güzel ganimeti olan köyler denk geliyordu ya. Buradan şuraya atlasak. Ama şu depoya falan gidecekler. Hmm, güzel. Orayı kilitlemeyi başardık. Şöyle bu kadar sinsi yeter diye düşünüyorum. İnşaatçılar tamir ediyor. Etmesinler. Abi tamir etmezseniz çok sevineceğim. Çünkü bizim orayı yıkmaya ihtiyacımız var da. Çok güzel. Şöyle ganimetimizi alıyoruz. Maksimum bu kadar ganimet bulabildim dediğim gibi. Vallahi bilmiyorum neden bu kadar çıktı, bu kadar az çıktı. Sonraki saldırıyla devam ediyorum. Biraz kupa kasmamız lazım galiba. Ee, uzun bir aramadan sonra ganimeti güzel bir köy buldum. Ama biraz depolarda gibi ganimeti. O kasırganın yeri ne öyle ya? Neyse elimizden geleni yapacağız şu depoları alabilmek için. <clears throat> Biraz fazla duvar yıkıcı lazımmış yalnız bu köye diye düşünüyorum. Çok fazla duvarlı bir yapısı var çünkü. Hmm. Kahramanlarımız da olmadan da ganimet kasmak hiç kolay değil ya. Abi nereyi patlatıyorsunuz ayıptır sorması. Dağa taşa vuran koca yürekli birliklerim. Bu arada o bomba oraya değmemişti. Kabul etmiyorum, yalan. Güzel, belediye binasını da alın. Şu merkezi almanız lazım. Aa, duvar yıkıyor. Bu çok mükemmel bir şey la bu. Duvar yıkması. İyi güzel, gayet işimize geldi bu arada. Sinsi goblinlerim bitecek bu köy için bu arada ya. Halen depoları var arkadaşın. Şuradaki iksir deposunu da alalım. <clears throat> Vur oğlum.
Hepiniz bir tane vursanız o depoyu alırsınız lan. Helal be size. Bu kadar yeterli ama dört tane sinsi kalmış elimde. Hadi onları da atayım bari. dört tane sinsi ne yapacağım? Alırım dört sinsi orayı. Aldı valla. Gayet güzel arkadaşlar. Ganimetimizi kasıyoruz. Sonraki saldırıyla hemen geleceğim. Arkadaşlar ordumu beklerken şu yan köydeki saldırıları yapalım istedim. Ee, burada lava püskürtücü var. O biraz can sıkıcı olacak bizim için ama. Ee, burası bu arada gerçekten şeye saldırmak için kötü bir yermiş. Top arabasıyla saldırmak için. Bombacı falan lazım bence buraya. Bir tık. Oğlum zıplatma da. İyi, duvar açmayı başardılar. Aç o duvarı da. Çok güzel. Allah, inşaatçı binasını düşürürsek çok güzel olur ama bana zor gibi geliyor inşaatçı binasını düşürmemiz. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Okçu oradan oraya yetişir mi? Yetişti. Peki düşürebilecek miyiz? Düşürsek mükemmel. Ki düşürmeyi başardık. Muazzam. yüzde seksen altı oran iki yıldız alıyoruz. Çok iyi bu arada. E, zaferimizi alıyoruz arkadaşlar. yüzde altmış dört tek yıldıza kalmış rakibimiz. Bu arada kahramanlar kitabı var. Kahraman yükseldikten sonra onu da kullanacağız. Şimdik. Im, buraya buraya buraya. Mega Tesla'sı var. Şöyle yapacağım. Bu sefer daha da hiç şans vermiyorum şeyi almamıza. Çok zor gibi gözüküyor. Ee, inşaatçı binasını almamız. Bu benim şahsi görüşüm tabi ama Mega Tesla da bu arada savaş makinemize vuruyor. İşimiz gerçekten zor şu an. Savaş makinemiz öldü çünkü. Bir tane daha vurursa ölecek diyecektim ki kalmadan vuruyor. Orada eziciye giden bir topumuz var. O da ne yazık ki mefta oluyor. yüzde altmış dokuz tek yıldız gibi bir oranda kalıyoruz. Bilmiyorum yeterli olur mu ama yeterli olması biraz zor gibi.
Sonraki saldırıyla hemen geleceğim. Önceki saldırıda rakibimiz yüzde yetmiş iki yıldız aldı ve kaybettik arkadaşlar. Biz de yüzde altmış dokuz tek yıldızda kalmış idik. Şimdi bu köy biraz daha iyi duvarlar açısından ama yine dehşet bir düzeni var arkadaşın. Maşallah var o konularda. Bakalım şu ezicinin arkasına top arabası sokarsak belki inşaatçı binasını alabiliriz. Biraz e, lav püskürtücü sıkıntı bizim için. Böyle kahraman özelliğini basamadım, fark ettiniz mi orada? Şu ezici çok sıkıntı savaş makinesi için. Derken direkt eziciye gitti. Top arabamız da düştü. Orada savaş makinesini kaybedeceğiz ve kalacağız. Ee, yüzde altmış sekiz, yüzde yetmiş alabilecek miyiz? yüzde yetmiş gibi bir oranla. Tam olarak yüzde yetmişte kaldık. Yine tutturdum. yüzde yetmiş tek yıldız gibi bir oranla kalıyoruz arkadaşlar. Sonraki saldırıyla devam. Sonraki saldırıyla devam. Havanı tamirde. O yandan iyiyiz. E, lav atıcısı da yok. O yandan da iyiyiz. Genel olarak bu köye karşı iyiyiz gibi duruyor. Bakalım şu Mega Tesla'yla şu ezici biraz beni korkutuyor ama onları halledebilirsek diğer geri kalan şeyleri çok rahat hallederiz gibi geliyor bana. Mega Tesla lütfen. Orada iki tane top arabasını indirecek diyecektim. Bir tanesini indirebildi. Mega Tesla'yı aldığımıza göre köy üçe yakın bir oranla alınır diye düşünüyorum. Az bir savunma kaldı. Köy üçlenecek gibi duruyor. dört tane top arabamız var diyecektim. üçe düştü. Bir tane çift top kaldı ve köy üçlendi arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde elimize sağlık valla. Orada üç top arabası. Biraz zayıf bir köydü gerçi. Aa, yüzde doksan sekiz tekte kaldık. Nerede bina kaldı? Aa, top varmış. O kadar küçük ki gözükmüyor. Şu mayınlar yüzünden düşeceğiz. Oh my god. yüzde doksan sekiz iki yıldızda kalıyoruz. Ee, ve bir top bizi lose'a sürüklüyor arkadaşlar. <laughs> Vay be. O topu alsaydık kazanmıştık ama sağlık olsun deyip sonraki saldırıyla devam ediyoruz. Yine lav atıcısı yok. O yüzden yine şanslıyız. Şuraya fazla top attığım için yanlışlıkla buradan saldırıyorum. Kahramanımız çok hızlı eriyor. Ezici de var. Orada yok olacak kendisi. Alabildiğimiz oranı alalım bakalım. Şu fırın tarzı şeyler biraz canımızı yakıyor açıkçası. Ah, Mega Tesla orada tek attı.
Bilmiyorum. Ee, eğer inşaatçı üstünü alırsak bizim için çok tatlı olur. Ve alıyoruz, gayet güzel inşaatçı üstünü almayı başardık. Rakibimiz yüzde yüz atmazsa büyük ihtimal bu savaşı kazanırız diye düşünüyorum. Kazanabiliriz. Orada onu da aldık. yüzde seksen sekiz iki yıldızda kalıyoruz. Bize gayet yeter de artar bir oran bence. Rakibimiz ne yapmış ona bakalım. Güzel. Yendik arkadaşlar. Rakibimiz o kadar iyi bir saldırı yapamamış. Son saldırımızı yapalım. Ondan sonra ganimet kasmaya devam edeceğiz. Ve şunu yükseltmeye bırakacağım artık. Gayet güzel. Gel bakalım. Lav püskürtücü yoksa bizim için iyidir arkadaşlar. Ki bu köyde lav püskürtücü yok. Dipnot. Şuradan kahramanımı şöyle attım. Buradan özelliğini bastım. Geldim arkadaşlar. Kısa bir şey oldu, sorun oldu. Zaten aynı köye saldırıyorum. Kahramanımız belediyenin ortasına, tam ortasına hatta girmeyi başardı. Üssün. İnşaatçı üssünü de almayı başardık. Orada ezici kahramanımızın içinden geçecek attı tekine. E, top arabalarımız merkezde bir güzel bir temizlik yapıyor. yüzde seksenlerde bir oran almayı başardık yine. Burada top arabalarımız düşüyor. Top arabalarını on sekiz seviye yapmak çok istiyorum. Ama belediye binasını yükseltmemiz lazım. Onun için de para lazım. Şu an Mega Tesla yükseltiyoruz belediye binası yerine ama zamanı gelecek. Ee, belediye binasını yükselteceğiz. Mega Tesla yükseltmeyi bırakacağız. Çünkü ya Mega Tesla belli bir seviyeye geldikten sonra depodaki para etmeyecek. Öyle yani. Zaten belli bir seviyeden sonra yükselmeyecek. Belediyemiz max olmadığı için max yapamayız. Rakibimiz ne yapmış? Hı, rakibimiz yavaş saldırıyor arkadaşlar. Saldırı sonuçlansın, ben geleceğim. Evet, çok güzel bir köy buldum. Troll bir düzeni var. Ben şu köydeki ganimetleri alacağım. bir, iki, üç. Abo. Şuradaki bütün tuzakları açalım. Çünkü burası tuzak cenneti belli ki. Tamamdır. Yalnız belediye binası alınmamış ve onarılıyor. Hı, belediye binasını almayı başardık. Hız büyülerimi atacağım. Şuradan balonumu bırakacağım.
Bütün sinsi goblinlerimi harcamayı düşünüyorum ya. Wow, duvarları kıramadılar lan. Süper duvar yıkıcımın seviyesi yetmedi. Süper atıcı vardı bu arada şeyin içinde. O da öldü. Ee, görev olduğu için süper atıcı aldım. Bilginiz olsun. Oradan niye süper atıcı çıktı deyip şaşırmayın. İki tane kaldı. Onları da şuraya attık mı? Böyle bunlar köye armağanım olsun. Çünkü ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bu saldırıda yaptıktan sonra gayet güzel bir şekilde ee, sonraki ganimet saldırılarımıza devam ki. Arkadaşlar yan köydeki saldırıları bitirdim. Ee, şu ganimetlerle ne bassak ne bassak. Şunu basamıyorum. Belediye binasını da basamıyorum. Belediye binasını basınca yine ordu kampı gelmiyor ama hmm, lav püskürtücü geliyor. Ama belediye binasını bir tık geç basabilirim çünkü süresi altı gün. Eşeğin örekesi yani. Ama elinde sonunda basacağız onu da. Şimdi e, şunu yükselteceğim ama bunu yükseltirsem altın elimde kalacak ve bunun yükselmesi üç gün. Ya duvar yükseltebilirim ama normalde duvar yükseltmiyoruz. Ben şey düşünüyorum. E, altınla bir şey yükseltip şu mega Tesla'yı yükseltip acaba e, araştırma mı yapsak iksirle ya? Ama kahramanı yükseltmemiz gerekiyor. Bilmiyorum. Altına duvar basmak ne kadar mantıklı. <clears throat> Ama yapacak bir şey yok. Burada tek inşaatçımız olduğu için mecburen şu duvara basalım bence. Max yapalım sekizinci seviye. İkisiyle de bunu yükseltelim. Öyle yapacağım. Şunu yükselttim arkadaşlar. Elimdeki bütün parayı bunu harcadım. İkisiyle de bunu yükseltmeye bıraktım. Ana köyden saldırılarla ganimet kasma saldırıya devam edelim. Arkadaşlar şöyle bir köy bulabildim. Bu sefer elektro ile saldıracağız. dört seviye zeplinim var. Tamamdır, güzel. Ee, yıldırımları hava savunmalarını atacağım. Bir de şu tekli cehenneme atmaya çalışalım. Böyle iki üç. Ee, şunu bir iki üç. Bunu böyle atacağım. Şöyle atayım. üç. Bunu da şöyle atalım. Ben size böyle attım. Son olarak ee, şu kartal topunu almamız lazım öncelikle. O yüzden şöyle atacağım birliklerime. Oha, oradaki dev bombalar ne?
Aman ya Rabbim diyorum. Şuradan hava savunmasını alacağım Zeppelin'le. Şuraya öfkeliyorum. Kasırga çıktı Allah'ım. Neyse gayet güzel. Şuradan sinsi goblinleri atacağım. Bu ee, biniciler ve goblinler bu arada görev için, bilginiz olsun. Belediye binası tamirdeymiş. Süper atıcı da görev için. O da ee, Zeppelin'in içinden çıktı. Zaten köyün ganimetini aldık. Yıldız da aldık. Şu an aslında alacağımızı almış bulunmaktayız. Yeter de artar bize. Elektrolarımız bu saatten sonra ölse de benim için çok dert değil. Yalnız hava patlatıcılar çok saçma yerlerde duruyormuş. Gerçekten saçma. <laughs> Biraz daha oran alabiliriz. Zaten ganimetlerimiz artan ganimetlerle duvar bastık. Önemli olan kara iksir, çünkü iki tane kara iksir birliği boşta kalacak ve ee, bir tane kahraman kitabımız var. Ama kara iksir ürünümüz olduğu için çok sıkıntı olmayacak diye düşünüyorum. Hem iki kahramanı yükselteceğiz hem kara iksir ürünüyle ee, kahraman kitabını kullanırız. Bir kahraman direkt bir seviye yükseltiriz büyük ihtimal. Elektro bir tane vuramayacak bir şekilde bitmiş oluyor. beş yüz bin, beş yüz bin, üç bin ganimetimizi almış bulunuyoruz. Gayet güzel. Ben orduyu tekrardan basayım. Tamamdır. İstek isterim. Süper atıcı isteyeceğim yine. Onun dışında yapacak başka bir şeyimiz kalmadı. Şurada iki milyon ganimet kasamadık. beş nokta altı milyon, yedi nokta altı milyon da kasamadık. Ee, burada bayağı bir duvar bastım. Şurada üç tane duvar kaldı. Burası şu iç kısmı tamamen max oldu duvarların. Diğerleri de yarım yamalak, onları da zamanla maxlarız. Belediye binasını yükselteceğim. Barbar Kral da büyük koruyucu yükselecekmiş. O zaman iksir lazım bize. İksir kasacağım. Ee, bir on saatim var. Şu depoyu yaklaşık olarak fullemem lazım. Ee, belediye binasını dördüncü seviye yükseltiyorum. Hasarı artacak. O yüzden iyi. Hedef sayısı artmıyor.